Amnese koyuyorsun annem gözü sıkıcı o doktor gelsin buraya, amına Mehmetcan nasıl hissediyorsun? hissediyorsun burada e, amına şşş, nasıl hissediyorsun kendini? Sikipi <laughs> ben şimdi kafam güzel kafamı güzel aldıysa başım der ya, der ya bir amına koyayım. Bir şimdiyi, bir şimdiyi. Yani. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Kendini nasıl hissediyorsun? Sik gibi hissediyorum. Sen nasıl hissediyorsun? Kaha. Ben çok gülüyorum Sık. ya. Çok güldürdün bizi. Başka bir sorun var mı? Var. Evet. Nasıl geçti? Ameliyat nasıl geçti? Amına koduğumu doktor iğneyi vurdu. Siktiğimi doktor uyuşturdu beni yatırdı. Ananı sikiyim o doktor. Sonra ne no, oldu? Amına koduğum. Sonra hiç fark etmedin ama değil Sonra mi? Sonra ben Koyayım gittim gittim bir de baktım ama orospu çocukların yanındayım. Ama bitmiş olay da bitti. Sünnet olduğunda güzel. lan. ne sikem be? Sikem, sikem. Ama bitti olay iş. Bak acım adam bak. Şu lan an ben bu acını sikem. Siz ne yaptınız? Siz kalma güzel. Ama oldu. Ne güzel işte bak kafan güzel bak hiçbir şey hissetmiyorum. Ya sen şimdi. ne çekiyorsun orada? Hala mı? hala. Hala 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 öyle küfür edilir mi hala? Ya siz ne yapıyorsunuz? hala özür dilerim hakamsın hala. Lan sen kaç tane telefonun var bin tane mi bu baba mı gel babacım benim güzel babam benim. Ama ne bebek var Tamam bebek var. Ama ne bebek var yanında bebek koyuyor bebek. Ne?